Işık hızında efendim mini oyunları şifreleri yayınlayan kanaldan merhabalar. Çok tatlı güzel bir gün geçirdik ve en önemli haberler yarın sürpriz bir şekilde gelebilir. Seni bekliyor olabilir. O yüzden bunları kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutma. Hemen de mini oyunumuza geçelim. 3, 2, 1. Canlarım, umarım tek seferde çözdüğünüz tertemiz güzel bir mini oyun olmuştur. Çözenleri aşağı yorumlara bekliyorum. Hayırlı gecelerin olsun efendim.